Joker. Yani Joker diyecek ki ben ne alakam. Sifu'nun dördüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bir değişiklik yaptım. Dedim ki her seferinde erkek karakterle dövüş dövüş Messi'yi bile getirdik, yani futbolcu bile getirdik. Artık dedim ki bir kadın karakter hanımefendi çat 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 yapsın. O da benim bebeğim ya. PlayStation bir efsanesinin ilk oyun karakteri Lara Croft. Tabi bu Rise of Tomb Raider'daki hali ama gene de iş yapar. Ee, müzik sesleri telife girer diye ben hemen seslerden maalesef müzik sesini kapatacağım. Çat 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 çat. Çok iyisin be. Hemen odamıza gidelim. O pencereye. Burada arttıracak bir şey var mı? Yok, paramız da yok, X P'miz de yok. Güzel. Tamam, ben hemen olaya dahil olacağım. Bir ses ayarlarına tekrar bakıyorum. Ana ses iki, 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 iki iyidir. Q dedim ve müze bölümündeyiz. Enter diyorum ve dördüncü bölümle sizlerleyiz. Hadi bakalım. Bakalım bu sefer başımıza ne gelecek. En son babamızın intikamını alıyorduk. Ağla ağla nerelere kadar geldik bakacağız. Yükleniyor. Oy, tam tabloluk bak. Şu görsel tam tabloluk. Enter. Enter. Gel. Müzedeyiz. Avluda da gözünüzü dört göz açın. Herkes yerlerine. Oo, güvenlik üst seviye. Severim. Merhaba canım, nasılsın? Sen bana sopa mı çekiyorsun? Seni bir şöyle. Çok iyi. Bak bir ve birdeyim. Sana ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çünkü az önce bir ve bir yaparken hiç karışmadın. Sağ ol. Sopayı alalım, lazım olur. Lara. Harikasın. Nereden gidelim? Sağdan mı çıkalım, soldan mı? Sağdan. O ne? Müze haritası. Escape, araştır. Ha, çok bir anlamı yok. Fark etmez. Ben harita falan hani yolumu bulayım hesabı da. Biraz koşacağım ama.
Locked. Looks like I'll need to go through the exhibition.
Kilitli. Hop, burası da kilitli. Sanırım sergiden geçmem gerekecek.
Looks like I'll need to go through the exhibition.
O zaman aşağıdan mı? Tuvaletlerden mi? Hmm, nereden geçeceğim? Lara hiç su falan tanımıyor. Ee, sergi neresi? Şurası. Tamam. Tamam. Bunu da alalım her neyse. Abi çok güzel alanlar yalnız, şuraya bak. Çok içim aydınlandı yani. Bu mu açıldı? Buna vursam kırılır mı? Deneyeyim dedim sadece. Sergiyi bozmak değil amacım da. O şu çok güzel. Sanki su damlamış gibi bak, görüyor musun? Harika bilgiler anlanız. Oho, altı. Vallahi billahi aklım çıkıyordu. Hemen X kombosuyla. O neydi?
Hiç beklemiyordum. Oo, üçe tek. Of. Tek sopada be. Vallahi sopa çekiyorum artık. Kombomu da yaptım, tamamdır. Teşekkür ederim. Şu bıçağı alsam bir dakika. Oo. Artık işler değişti. Knife'la dalıyorum. Dördüncü bölüme kadar geldik. İkinci kat. Ay of, çok güzel açmadı mı kapıları? Harikasın kızım. Lara'yı çok seviyorum ya. Lara benim en sevdiğim oyun karakterlerinden. Niye vuruyorsun? En sevdiğim oyun karakterlerinden biri. Sonrasında tabii Nathan Drake geliyor da. O canım nasıl? Sen çok ustasın ama ya. Ama fark etmez. Lara bu Lara. Bu ne oldu ya? Mouse tersine vuruyor. Seni şöyle bir arkana geçsem, sana şöyle combo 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 yapsam. Lara yanlış yere vuruyorum bak. Yarı canım gitti. Bugünlere zor geldik. Ne alıyor? Ha, ampul. Ampul alıp atabiliyor da. Çok iyi. Of of of. Burada ya öldük ya döndük. Evet. Kontrollerim mi? Bir dakika. Kontrollere bakacağım. Invert mouse'ta mı? Klavye basma türü basılı tut. Yok, bir sıkıntı yok aslında. Ama adam başka bir taraftaymış gibi algılıyor. Vuramıyor tam. Abicim çok vurdunuz ama çok. E ile aldım bıçağı neyse. Oh! Sen yaşıyor musun? Pardon. Bıçakla vurunca daha hasar veriyor bak. Gördün mü? Bu oyunu oynayanlar direkt bıçak alsın. Bu bitmiş, buna geçelim. Çok iyi. Direkt. Of, çok güzel tablolar ya. Kafayı yiyeceğim. İşte orada aşağıda. Bekleyeyim gelsin ya. O onda da bıçak var ama. Sıkıntı çıkabilir. Sağ klik sol klik. Çatara çatara. Aa, bıçak kırıldı. Bak bu bölümde bıçaksız oynarsan var ya yarı şeyin gider. Health'in. Vallahi gider. Dördüncü kat sağdan gidilmiyor. Ee, tuvaletlerden geçilmiyor.
Looks like I'll need to go through the
Sanırım sergiden gene sergiden geçeceğiz. O zaman sağdan. Çok güzel mekanlar ya. Bu bölüm tasarımı çok güzel olmuş. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok beğendim, çok sevdim. Of, çok güzel. Ben galiba sergileri çok seviyorum. Böyle tabloları falan. Alıp evime asasım var. Ufak tefeksin. Yo, alakam yok. Sağ sol klik yapıyorum size.
Bak yanlış adamı algılıyor. Ha, yön belirtmiyormuşum vururken. Tamam. Aynı anda shift'e basarken mouse'un birinci tuşu ve işte ne tarafa vuracaksın. Solaysa e, A tuşuna, sağa ise D tuşuna. Çok az canım kaldı. Vallahi canım düşecek. Bunu yerdeyken indireyim. Of. Adamı combo yapınca canım fullendi. Basit aslında ya. Çok zor bir kombinasyonu yok Sifu'nun. Sadece vuruş ve komboları zamanında vurmak. O önemli olan o. Çiça. Sana on tane adam devirdik. Yapıyoruz bu sporu, varız bu sektörde. I know, çok güzel karakter.
Stop this meaningless crusade.
Bu anlamsız davayı burada bitirelim.
Kuroki has long since abandoned and bloodshed.
Kuroki bu şehirde ya, bu şiddet ve kan dolu hayatı bırakalı.
Turn around now.
Arkanı dön ve git. Peki. Buradan kaçamaz, onu görmem lazım.
I only wish
Sakin şey yapalım, nasılsa dövüşeceğiz.
I told you, Kuroki will not anyone else.
Kuroki ne seninle? bir bölü yüz falan Kuroki mi? Ondan bahsediyorum.
Side.
Bence kapışalım. Gideyim mi? E sen merak etmedin. Of! Adam. Oy! Adamın tek yumruğu beni bitirici. Abi yavaş. Bu adama var ya bir vurma imkanı verirsen. Kalk ve benimle erkekçe dövüş. Of, X geldi. Harikasın. Müze kartı aldık. Güzel. Dördüncü kattayız. Yukarıdan gelecek var mı? Çok. Aa, ne taraftan bakarsan o tarafında. He, öyle bir şey yokmuş. Perspektif dedim de değilmiş. Değilmiş, değilmiş. Okey. Ha, burası açılıyor bu sefer. Burası kapalı. Açık. Burası da açık. Buradan aşağı. E ne anladım? Demin yukarı çıktım. Buradan aşağı iniyorsun. Aa, yanlış gidiyorum kesin. Ha yok, gitmiyor.
Looking for someone?
Yok yok yok, ben kimse...
You disappoint.
Abi siz var ya çok... Alayım onu ben. Şimdi sopa sırası bana geldi. Ne oldu? Düştün yere. Değil mi? Oha! Kadın best of best of ve üf üf üf. Çat. Abi çok tehlikeli. Arayı var ya, mahvetti mahvetti. Uh.
Bir şey diyeceğim. Belli oluyorsa. Belli oluyorsa tabii ışık var. Işık var. Te- ter döktüm şu an ya. Ya klavyeyi falan iyice bir temizlemem gelecek, gerekecek. Mouse'u falan. Gerçekten ter döktüm şu an ya. Bu yapılmaz ya. Bir dakika. Labirent gibi. Yine aynı yerden geçeceğiz. Burayı izleyenler biraz ilerletebilir tabii ki de. Çünkü biz bu burayı geçtik. Burayı geçtik. Buralara geçtik. Burada birini indirdik. Burada soldan falan gidecektik muhtemelen. Yanlışa düştük biz. Buradan da bir şey aldım. O ne? O ne? Bir dakika. Ha, buradan yürüyor. Öyle bir şey mi var? Bu kim lan?
Believed that if we took the time to stand outside, it would cleanse us both physically and spiritually.
Ablacığım bir dakika dur. Ha, basit. Bak bazen seviye bir adamlar da geliyor.
Water has the power to finally set us free.
Abla felsefe yapıyor işte oradan.
It represents birth and the cleansing of a darkened soul.
Harika.
Water is the key,
Sen ölmedin mi abla? Hep aynı adamlar geliyor. Bu nasıl bir bak?
It is considered redemptive in nature.
Hep aynı adamlarla savaşıyorum. X ile combo yapınca hep içinden geçmek zorunda mıyım? Ya şu anda mouse sesini duyan var mı? Gerçekten. Mouse sesini duyanlar yoruma bir çök.
but
Elim acıdı artık.
we must first embrace it.
Birinde daha X yapmam lazım. Canımı yükseltmem lazım.
You must.
Ya full can gezmem lazım burada bak. Böyle sumo güreşçileri falan da var yani. Baksana adamın yumruğu dört x on. Birine X çekmem lazım. Oy. Ananın. Pardon. Çok sorry. Tamam, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir ışık düştü, bir şey yok. Çok elim acıdı çünkü. Ya bir üfürüklük canın kalmış be abi. Oh be. Şu an bütün ışıklar patladı yani. Benim soft light'ım bile. Ha bak bunu seviyorum. Bu ilk bölümlerde de vardı, hatırlıyor musun? Bir kere, bir kere bir adama eğer vur. Bak, eğer vurdurtturursam yandım. Gerçekten büyük yandım. Abi şunlar çok güzel ya. Labubu gibi ya ya. Harika ya. Ben çok sevdim gerçekten. Bu bölüm benim en sevdiğim bölümü. <gasps> Abi hiçbiriniz vurmayın. Hiçbiriniz vurma.
Bazen X kombinasyonlarını hatalı yapabiliyor. Nereden gideceğiz buradan? Dele deşe giriyoruz. Çık. Gel. Devam. Rage. Final boss'una yaklaştık mı? Sen misin final boss'u?
The mind is like an iceberg.
Merhaba.
It floats with seventh of its water.
O vuru. Oh! Abi dur. Bak ben sana bir şey yapmadım.
Consciousness is merely the tip of the iceberg.
Ben sana hiçbir şey yapmadım.
We must delve beneath the waters to explore the subconscious,
Of. Bayıltıyor da.
the past.
Vurkaç yapacağım bunu. Başka türlü. Oh. Öleceğim ama. Ananız. Çok az. Ne kadar kaçıyor? What the hell? Okay. Aa, bonuslar gelmiş. Güzel. Ne kadarımız var? dört bin. Bunu da açalım. Bunu da açalım. Bunu da açalım. Bunu da açalım. Okay, thank you. Shift'le uyanalım. yirmi bir yaşındayız. Thank you. Senin hala canın low mu? O low. Onu vurma. Onu vursaydı var ya, yine aynı şey olacaktı. Hello. O final boss. Bu ne oğlum, ben bunlarla irkiliyorum. Nereden geçeceğim? Senin heykellerini yıkacağım. Ah, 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 ah. Ah, ah, ne oluyor? Ah, canlanıyor. Ya kolay mı öyle heykel yıkmak dedi. Tabii canım. Haklı. Ha, kendi kendine patlıyor. Buradan geçelim, buradan geçelim. Oo! İçine tükürdümün heykeli ya. Ne olur biri daha. Üç tane dirildi lan. Üç tane dirildi. Resmen üç tane. Şimdi bu sıra komple. Rıh diye canlanırmış. Ya çekilin. Ay sopa vardı orada, alamadım. Harakiri. Aha. Hayır şey, ekran kartı testi gibi, anladın mı? Hani benchmark yaparmış gibi yani. Öyle bir bölüm koymuşlar ki ekran kartını zorluyor yani. Ya benim ekran kartım zorlanmaz da. Of. Abi ölmüyorlar.
Biri gitti. Oha o ne? Gel. Oha. O. Sen çok oldun ama. Abi hep kapılardan. Bu ne valla. Gözüm şey oldu ya. Gerçekten. Aha. Karlı dağlar. Yemin ediyorum bak Kill Bill'in Kill Bill. Şu an tam Kill Bill ikiyi yaşıyoruz yani. O şeyle giriyordu ya, bir tane topla kız vardı, ondan sonra beyaz kostümlü vardı. Hoca gibi. Bak Kill Bill'den özenti bu sahne. Şu an karlı hava, e, Rise of Tomb Raider'ı getirin gözünüzün önüne. Shadow of Tomb Raider'ı falan hep böyle. Bak şu an Kill Bill.
I do not want to fight you.
Resmen. Seninle dövüşmek istemiyorum.
That feeling of vengeance,
Yüreğindeki o intikam duygusu burada sönmeyecek.
it will not cease here.
Belki sönecek.
And
Kızın babasını öldürürken hiç oralı değildiniz. Gerçekten ya. Kill Bill ya.
now leave,
Bak.
or be forced to.
Ben çok duygulandım. Oha. Onu bana vuramaz. Ablacığım bir şey soracağım. Ben seni nasıl dövebilirim? Bana bir... Lara çok yanlış yerlere saldırıyorsun sen ya. Burada bayağı can kaybedeceğiz gibi. O vuruyor ben vuruyorum. Kim kimi yerse hadi. Hadi gel. O vuruyor ben vuruyorum. Bu bölüm tek bölüm mü? Lara nereye vuruyorsun Allah'ını seversen. Harika. Thank you. Var mı açılan? Bine var. Ee, beş yüz X P'de şuradan var. beş X kaldı. Tamam. yirmi iki yaş. Harika.
Interesting.
Ee, biz karakterli oynadığımız için bunu almam lazım.
Defeated death
Of. X ile combo yapayım dedim. Hani fatality yapayım dedim ama yemedi. Bir şeyler oluyor. Ne ne ne. Ne oluyor lan? Joker. Yani Joker diyecek ki ben ne alakam.
Ablacım bir dur, ben seni yakalayacağım. Heh. Şöyle gözü alalım. Gerisi gelir zaten. Abla fena kom... Of. Ya o ne? Hani böyle Tekken'de falan hep Street Fighter'da falan hep aynı hareketi yapar. Bak. What the hell? yirmi üç olduk. Bir, bir bölümde bu kadar yaş atladık. Ha onu diyordum. Biz karakterle oynadığımız için normalde e, Sifu karakterinin yaşı atlıyor. Bu ne? Ölüm pes etme asla. Sadece Lara saçma saçma yerlere vurmazsa indiririz. Heh. Dur. Ya Lara senin beynini. Daha hep aynı şeyi yapıyorsun. Anam geçemeyeceğiz. Geçemeyecek. Atla atla atlayabildiğin kadar yaş atla. Geçeceğim. Lara buraya saldıracağım. Evet kızım. Hadi kızım. Koş. Ya yapma. O, o final bölümü bu mu acaba? Ölürsem seri biter demiştim. Belki devam edebilirim. Ama çok zor ya. Ya dövüyorum dövüyorum yemiyor da. Sen abi bir dakika. Tamam. Ya ışığa o kadar gerek var mı? Varmış aslında da. Ya bu ne? A a a a a a a a a. Hadi abi. Zorlandım. Kalkıp indirmem lazım ama canı doluyor çok çabuk. Geldi. Geldi. Yes. Ay kıyamam lan. Ne ne ne. Aga. Kaşları çok komik yalnız. Aga. Tam Kill Bill. Tam Kill Bill. Bölümün adı e, Kill Bill Lara. Yok şaka yapıyorum. Dın dın. Dın dın dın. Lara gençleşti ya, yirmi yaş atladı. Tecrübe yirmi altı yaşında çorba içiyor.
Harikasın. Ee, s- e, hedef ağacına gidelim. Ne ağacıydı bu? Beceri ağacına. bin beş yüz beş. Ee, şunu alalım. Başka bir şey kalmadı. bir, iki, üç tane kaldı. Ee, bir sonraki karakterimizi görelim hemen. Şimdi. Bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Ee, teyze var. Teyzemiz var. Aa, iki bölüm kalmış. Jingfeng'de şehrin Kung Fu. Bu teyze, Jingfeng teyzeyi indirdikten sonra en son bizim işte Yang lidere ulaşacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Game over, man. It's game over.